Cenab-ı Hakk'ın ismi celili. Bismillahirrahmanirrahim. Kuvvet alalım. Kuvvet alalım. Cenab-ı Hak levh-i mahfuzu halk eyledi. Kalemi alayı da halk eyledi. Azametle baktığında Cenab-ı Mevla kalemin ucu açıldı, çatladı diyor. Mürekkep geldi. Bizim bildiğimiz mürekkep değil. Kalemi ala dedi ki, ey Rabbim, ne yazayım? Cenab-ı Mevla buyurdu ki, yaz Bismillahirrahmanirrahim. Bu Besmele-i Şerife'yi yazıncaya kadar bir rivayette yedi yüz sene, yedi yüz yıl tekmil etti. Cenab-ı Mevla buyurdu ki, ey kalem, kalemi âlâ, her kim ismi celilimi ya okur, söylerse Bismillahirrahmanirrahim, yedi yüz yıllık ibadet sevabı yazarım, yazdırırım ona diyor. Ne büyüklük Bismillahirrahmanirrahim. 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 Üzerine uçur Besmele-i Şerife'yi bereketi üzerimize olsun.
Efendimiz'e inzal oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Ya Rabbi Besmele-i Şerife'nin hürmetine, o Habib-i Ekrem'in şanı bereketine, bize de Besmele-i Şerife'yi söylemek her işimizde nasip eyle.
Amin.
Her musibet def olur, her hayır feth olur.